Merhaba, ben diyetisyen Billur Çalık. Bodrum Amerikan Hastanesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünde çalışıyorum. Bugün sizlere yeni yıl sofralarında dengeyi nasıl koruyabiliriz bundan bahsedeceğim. Aslında sevdiklerimizle, bütün aile bireyleriyle ortak bir alanda toplanıyoruz yeni yıl sofralarında. Uzun zaman unutulan tarifler, çok özlediğimiz lezzetler de karşımıza gelebiliyor. Ve bu aşamada porsiyon kontrolünü çoğu kişi kaybedebiliyor. Burada önemli olan porsiyon kontrolünde küçük servis kaplarını kullanmanız gerekiyor. Servis sunumlarınızı ya da tencerelerinizi masada bulundurmayın lütfen. Yılbaşı sofraları biraz uzun süren, uzun saatler alan bir sofra kültürü olduğu için farkına varmadan sohbet sırasında porsiyonları kaçırmanız, normalde yemeyeceğiniz şeyleri abartmanız söz konusu olabilir. Bir de yılbaşı sofrasına oturacağım ve kaçıracağım niyetiyle sabahtan akşama kadar lütfen kendinizi aç bırakmayın. Bu aslında daha fazla mide ve sindirim problemlerine sebep olacaktır. Kilo kontrolünü, porsiyon kontrolünü kaybetmenize neden olacaktır. Hem aynı gecede hem de ertesi gün konforsuz bir gün geçirmenize sebep olur.